Seneden bahsettiler.
Evet, evet.
Yok, bu başvuru 6 ay falan oldu.
Evet.
Yani şu anda aşamada işte çalışmalar var ama hızlandırılırsa tabii ki çok iyi olur.
Hayır, başvuru, yer tahsis başvurusu mu 6 ay? Bir şey yapılmamış.
Ya buralarda fazla ev yoktu o zaman. Aniden gelişti buralar. Fazla sıkıntı yoktu.
Ha.
Son 4 yıl.
Sıkıntı 3-4 yıldır biraz tabii ki var. Tabii ki belediye de ihmallik yaptı burada.
Şikayet vardı ama imamı çok.
23 tane biraz da şey konuştu yani özel konuştu işte kalksınlar gitsinler. Nereye gidiyorlarsa gitsinler diye bu tür şeyler kullanıyorlar.
Beni beslemesine bu noktada daha çok ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz? Genel siyaseti nasıl görüyorsunuz? Biliriz burası için. Onları da paylaşırsanız memnun olurum.
Süleymaniye Caddesi'nde bayağı ciddi bir trafik.
Muhtar biraz öne gelsin.
Mahallemize girerken belki siz de ters yolu kullandınız.
Evet, evet.
Evet. Ciddi bir sorun o. En büyük sorunumuz o.
Yani mahallenin giriş çıkış şeyinde
Yani girişinde girerken İpek yoldan mahalleye girerken ters yolu kullanıyoruz.
evet bir giriş düşünülmemiş.
Yani düşünülmedi şimdiye kadar. Çok şey yaptık, uğraştık ama
Peki birkaç
Yan yol var ya reklam
sonuç vermedi.
Dönüşü yok.
şu eski otogarın yanından dönüş oluyor.
Anladım da. Hayır yani tamam farkındayım yani zaten dikkat çekmeyecek bir durum değil.
Ters yol oluyor. Başka da giriş yok. Evet. Evet.
Hani ben bize mahsus bir ihlal yaptığımızı düşünmüştüm. Oysa ki bu genel
Hayır,
Çıkışın başka yolu yok.
bir
genel.
Evet.
Evet.
başka bir giriş yolu yok. Güzel. Niye yapıldı? Zaruri. İşte çok katlı apartmana yol götürüyorsun, elektrik, işte doğalgaz, maliyetler düşüyor. Yani yerel yönetimler için de yatırımcılar için de. Ama maliyetler düşerken hayat kalitemiz anlamında da daha başka bir evreye geçebilecek noktaya geliyoruz. Allah aşkına ülkemiz zenginleşiyor, topraklarımız var. Bunu karşılayabilecek noktaya geliyoruz. Onun için inşallah o anlamda yeni bir bakışı bunu da dikkate alarak koymakta fayda var diye düşünüyorum. Yani ben böyle dediğim gibi plazalarda ya da gökdelenlerde ya da çok katlı apartmanlarda yaşanılan da çok insana layık <laughs> bulmuyorum yani. Öyle düşünüyoruz ama bu ve o hususta da bundan 2 hafta önce ki Urfa'ya gelişimde Sayın Bakan'ın da katıldığı, ilgili özel sektör firmasının sahip ve yöneticilerinin de katıldığı bir toplantıyı birlikte milletvekili arkadaşlarımızla da beraber gerçekleştirdik. Çünkü çok sayıda talep var şehrin her yerinden bu konuya bir çözüm gelsin, sık kesintiler sıklaştı kabilinden. Yalnız şunu da söylemek gerekiyor. Firma sahibi bize bunu rakamlarla da gösterdi.
Bir önceki yılın tüketim miktarı ile sizinle de paylaşabilirim. Bir önceki yılın tüketim miktarı ile bu yılın, yani 2013'ün, 2012, 2013 tüketimini karşılaştırdığımızda 2013'te aslında tüketimin haylice arttığını da görüyoruz. Hani elektrik kesintileri oluyor deniyor ama hani öbür taraftan da bir tüketim rakamı var. Tüketim düşmemiş, artmış. Hani kesinti çok yüksek. Peki kesinti olmuyor mu? Oluyor. Bunun açıklamasını da şu şekilde firma getirdi. Genel olarak elektrik kullanımında bizim hani tüketim bilincimizin de biraz gelişmesi gerekiyor. Yani kışın elektrikle ısınma, yazında elektrikle sulama çok fazla bir şehir. Yani elektriğe çok bağımlıyız. Şalterlere çok fazla müdahale oluyor ilimizde. Atmasın diye. Yani çünkü yük biraz fazla olunca araya demir vesaire koyarak, şimdi şalterler attırmıyorsun, hakikaten senin evinin elektriği gelmeye devam ediyor, doğru. Fakat bu sefer onlarca yüzlerce evden şaltere müdahale olduğunda sistem bir süre kaldırıyor. Ama bir süre sonra ana şalteri gidiyor, yakıyor. Ve ana şalterler çok fazla şehrimizde yanıyor, patlıyor. Bireysel müdahalelerden ötürü. Yani kimse bunu yapacağını düşünmüyor. Sadece kendi şalterini koruduğunu düşünüyor ama gidiyorsun ana şalter patlayınca çok büyük bir masraf ve bir de tamiri, bakımı, yeniden takılması zaman alıyor. Bu sefer saatlerce, günlerce işte şuradan şuraya komple elektrik kesik. Niye? Çünkü ana şalter patlamış oluyor. Bir de altyapılar da iyi değil. Altyapıların ve oradan bu durum bu, yani buradan kaynaklanıyor. Yani firma ısrarla biz bilinçli bir elektrik kesintisine gitmiyoruz diye beyan etti. Tüketim miktarlarını da gösterdi. Nedenini de bu şekilde anlattı. Bunu gidermek için de biz bir yol haritası beraber düşündük. Buralardan bir tanesi de bu ana trafo diyebileceğimiz trafoların sayısının arttırılması gerekiyor. Bunun için de yani yükü çekebilecek hale getirmek gerekiyor. Bunun için de işte Enerji Bakanlığı ile belki müzakereler ilgili firma yapabilir. Biz de destekleyebiliriz ve oradan olumlu bir netice çıkarsa ana trafo sayısını arttırdığımızda bu yükü daha fazla kaldırabilen bir elektrik altyapımız olacak. Bir diğer hususta malum kayıp kaçak oranının yüksek olduğu bir şehir Urfa. Bu kayıp kaçak oranını da azaltıp hani bilinçli tüketim sağlayabilirsek oradan da tanım elde edebiliriz. Bir, altyapıyı geliştirmek, iki, bilinçli tüketim yoluyla da yükü azaltmak. Bunun için de abonelik sayısını arttırmak adına bazı teşvik edici Süreci kolaylaştırıcı, aboneliği arttırıcı belli önlemlerin alınması yönünde de bir karşılıklı fikir teatimiz oldu. Onu da hayata geçirebilirsek kayıp kaçakta da bir azalma sağladığımızda özellikle bunun gibi birkaç unsur üzerinden bu elektrik meselesini de herkesin sulh olabileceği ve bizim hayat kalitemizi de etkilemeyen bir hale inşallah getireceğiz diyoruz. Yani durumun ciddiyetinin farkındayız ama bunun giderebilmek adına şu anda bildiğiniz üzere aslında hani kamu sorumluluğunda olan bir konu değil. Ama neticede ne olursa olsun toplumun her meselesi bize ait olduğu için özel sektör firması da olsa işin bir tarafında yine en azından bu trafo sayısının arttırılmasındaki anlaşmalar gibi biz de kendi fikirlerimizi, tespitlerimizi koyarak yeni önlemler, yeni açılımlar sağlamak adına bütün arkadaşlarımız ve bakanımızla beraber bir gayretimiz oldu. İnşallah onun neticesini de alacağız.